Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Kanada hem o kanlı tarihiyle hem de kölelik tarihiyle, yani siyahlara ve yerli halklara yaşattığı bütün o acılarla birlikte hakikatin ve uzlaşmanın peşinde. Bunun için de birçok proje yapılıyor. Hem federal hükümetin fonladığı projeler hem yerel hükümetlerin fonladığı projeler. Bu projelerin arasında bir de büyük bir dev, hatta bir fotoğraf eseri var. O fotoğrafın arkasında kimin imzası var ve o fotoğraf neyi anlatıyor? Özel bir röportajla tarih ve sanatın iç içe buluştuğu bir yolculuğa çıkarıyorum şimdi sizi. Şu fotoğraf görüyorsunuz ekranda. Bu yalnızca dev bir fotoğraf değil, aynı zamanda kocaman bir alan. Toronto Union İstasyonu'nda, o merkezi istasyonda gördüğünüz dört buçuk metreye dokuz metre büyüklüğünde dev bir fotoğraf eseri ve bu eserin arkasında bir Türk imzası var. Fotoğrafçı Koray Erkaya bu dev eseri Kanada'da merkezinde, kalbinde, Toronto'nun merkezinde, kalbinde kendi imzasıyla koydu ve hangi çerçevede? İşte aslında bu Kanada'nın kölelik tarihiyle barışma adımları, bu barışma çabasının içinde çok önemli projeler var. Onlardan biri de fotoğrafçı Koray Erkaya'nın projesi. İşte karşımda, hoş geldin yayınımıza sevgili Koray Erkaya.
Merhaba İrep'ciğim, nasılsın?
Çok mersi, çok çok merkezi bir yerdesin. Ee, Toronto'da yaşayanlar, yani Ontario'da olan herkesin zaten bildiği ya da dışarıdan gelenlerin de bildiği, değil mi?
Evet.
Toronto Union İstasyon'da. Ve arkanda dev bir, ben, biz e, sanatı sizin gibi bilmeyenler belki enstalasyon deriz <laughs> ama değil, değil mi? Dev bir fotoğraf var orada.
Hayır, evet, evet, evet.
Evet.
Yani yaptığım en büyük eser ve çok uğraşım üstünde. Ee, proje tabii pandemiye denk gelmesi biraz sıkıntılıydı. Geçen sene başladık biz projeye fakat pandemi dönemine denk geldi. Ee, istasyonda burada çekildi aslında proje. Bu açıyla çekildi. Ee, fakat istasyon tabii izin vermedi bize. Biz altı ay projenin çekimi için bekledik. Ee, sonrasında özel izinle girdik ve maalesef çekimde e, tabii ki burası çok boştu aslında. Burası Toronto'nun en işlek yeri. Ama e, şu anda gördüğünüz eseri e, bitirdik, astık geçen ay. Bunun e, şeysi e, official açılımı Toronto şehri tarafından umuyorum bu ay yapılacak. O da pandemiden dolayı sürekli değişiyor.
Doğrudur. Şimdi e, sevgili Koray, aslında e, şimdi seyirciler de bakıyorlar, bir fotoğraf görüyorlar. Evet, çok merkezi bir e, yerde dev bir fotoğraf asılmış. Arkasında Koray Erkaya'nın uluslararası bir fotoğraf sanatçısı olarak imzası var. Ama bunun dokunduğu çok önemli bir şey var. Biz bunun hikayesini gel seninle anlatalım. E, Kanada'nın kölelik tarihiyle barışma çabası önemli bir çaba. Bu yalnızca kölelik tarihi değil, aynı zamanda yerli halklar hikayesiyle ve özellikle yatılı okullarla birlikte ve Kamloops'ta ortaya çıkan tabii ki e, çocuk cesetlerinin kalıntılarıyla birlikte Kanada'yı sarsan bir hikaye oldu. E, ben senin eserin içine gireceğim ama orada seyircilere bir e, şöyle bir şey kafamdan, hatta senin de dinlemeni istiyorum. Ee, bu işler, yaşananlar, Kanada'nın bu kanlı tarihi o kadar inanılmayan bir şeymiş ki, bir şeydi ki bin dokuz yüz seksenlerde bu yatılı okullar hakkında kitaplar yazanlar mesela işte e, bu kitapları o zamanlar inanmamışlar. E, düşün ki yayıncılar hayır bunlar gerçek olamaz diye seksenlerin başında bu kitapları basmamışlar. İşte böylesine o kanlı kültürü bir yerde bastırmaya çalıştığı bir tarihten ve çok yakın zaman tarihinden geliyor Kanada. O yüzden de bu tür projeler, şimdi sen anlatacaksın, içinde kölelerin ve yerli halkların tarihinin olduğu, bu özellikle kölelikle birlikte siyahların içinde bulunduğu bu tarihle barışma çabası içeren her proje çok değerli. Sen şimdi bu projede aslında Kanada'nın neyi hedeflediğini önce anlatabilir misin? Senin o dev fotoğrafının içinde gezdirerek bizi.
Şimdi şöyle, e, projenin başlangıcı aslında iki tane sanatçıdan çıkıyor burada. Camilla Turner ve Kamal Pirhabi. E, Camilla, e, Ontario'nun Windsor bölgesinde yaşarken orada e, Duff House of Baby diye bir e, şu anda heritage olan bir ev var, müze ev. Orada e, bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz on beş arası James Bobby'nin e, evinde köleler olduğu, bunların bir kısmının indigenous, bir kısmının zenci. E, o, ve bunlardan tabii Camilla şöyle bir şeysi var. Bunlardan inanılmaz bir servet elde etmiş bunları çalıştırarak. Fakat e, James Bobby e, bu dönem on sekiz tanesini banka hesabı açtırarak para yatırmış. Camilla buradan yola çıkarak Kamal'la beraber bu projeyi geliştiriyorlar. Ben iki sanatçıya burada destek verdim. E, çünkü böyle bir görseli hazırlamak çok zordu. E, Kamal benden bunu istedi e, ve burada gerçekleştirdik. Ve kullandığımız kişiler, içinde kullandığımız indigenouslar, Windsor bölgesinin Orada adada yaşayan, rezervuarda yaşayan indigenous'lar ve onların tabii ki e, nasıl söyleniyor, melez olan artık karışmış.
Evet.
E, hafif zenci ve hafif beyazla karışan kişiler. Yani reel kişileri kullandık aslında burada. E, tabii çok şey, onları biz Windsor'dan getirdik bu çekim için o gün buraya. on sekiz tane cast getirdik. Proje şöyle, e, aslında Unseen House of Baby diye geçiyor. Unseen'deki şey, e, ben bunu uygulamayı daha önce de yapmıştım. Projede yürüdüğünüz zaman e, bir kısım on sekiz kişi bir an için netleşiyor ve tekrar flulaşıyor. Bu aslında toplumun içinde onların var olduğunu ve biz onları bazen görüp bazen görmediğimizi de gösteriyor. Ee, bu on sekiz reel kişi dediğim gibi o köleleri canlandırıyor.
Siz onların hem görünürlüğü, aslında hayatın içinde varlar, çok görünürler ama bir o kadar da görünmezler.
Hatta hatta şuradaki, evet,
Hani tarihin sayfalarında bizim için şimdi görünür hale geldiler ama onu anlatıyorsunuz.
bir saniye. Şuradaki aileyi tamamen o adadan getirdik. Onlar reel, orada yaşayanlar. Hala orada yaşıyorlar. İşin enteresan tarafı, bu projeye ben başladığım zaman e, tabii ki bunun aslında çekiminden sonrası benim iki buçuk ayımı aldı. E, ben hep orta kısma bir yazı isterdim. E, yani istedim çünkü burada böyle, pardon, şöyle bir e, yazı, orası boş normal olarak bu istasyonda. Ee, onlar da e, indigenous alfabesiyle ilk başta bana işte Mississauga ve Toronto'da ki işte sizlere şeyleri veriyoruz, topraklarımızı sizlerle paylaştık vesaire gibi indigenous lisanından bir şey. Fakat işin enteresan tarafı, ilk gelen yazı indigenous alfabesiyle geldi. Benim için hiçbir mahsuru yoktu. Karakterler çok farklıydı. Yani çok bambaşka bir karakterlerdi. Fakat üç gün sonra beni Kamal aradı. Aman Koray dedi, ne olur şey yapma. Ee, bu yazıyla uğraşma. Sana yeni yazı gönderiyorum. Yeni gönderdiği yazı maalesef Latin alfabesiyle geldi. Biz, ben bu projeyi yaparken bu residential school'lardaki hikayeler başlamıştı. Ben, biz onlardan önce çektik. Tabii ki çok acı ama ben onlara dedim ki maalesef kusura bakmayın, bu çok acı bir şey ve sizin bir gerçeğiniz ama bizim projemize çok faydası var şu anda. Onu söylemek istiyorum. Bu Latin alfabesine dönmesinin nedeni ise artık indigenous'ların bile kendi lisanlarının alfabeleri unutturulmuş. Ancak onu Latin harfleriyle okurlarsa anlayabiliyorlar.
Evet.
Bu işin çok acı acı bir yönü. Buradaki asimile için.
Gerçi bu konuda çok farklı adımlar atılıyor. Yeni genel valimiz sonuçta e, Inuit ve Inuktitut diliyle konuşuyor ve hatta e, çift dilli değil, resmi olarak İngilizce ve Fransızca'ya hakim olmayan Kanada'nın ilk e, genel valisi oldu. Onun ikinci dili yerli dili Inuktitut. E, bunun üzerine de oldukça e, hani Kanada'nın ne kadar hızlı adımlar atmaya başladığını görüyoruz aslında. Se-
E, bence biraz affettirmeye çalışıyorlar.
Evet, tabii ki. E, bu senin projen gibi projelerde bunun parçalarından. Burada bazı izleyicilere hani ilgilenenler olursa diye e, farklı detaylar vermek istiyorum. House of Bobby aslında B'den sonra A üstünde böyle şapkalı ve B ve Y harfleriyle yazılıyor. E, bunu da Bobby olarak e, şey telaffuz edilmesi söyleniyor. Bu House of Bobby e, Windsor, Windsor'daki e, asıl bu ailenin büyük yerlerini anlatan yer ve Windsor'da da zaten bunun müzesi var. Sen de o müzede sanırım e, oldukça ilham aldın bu proje için diye düşünüyorum.
Evet. Evet, ben proje için gittim. E, o malikaneyi gördüm.
Yeah.
E, zaten görmem gerekiyordu.
Ve bu on sekiz siyah ve yerli halktan insanın bu projenin içinde yer alan on sekiz kişinin de aslında bütün emeklerini, terlerini, e, koydukları yerler oralar.
Yani
O işte oralar onların getirdikleri, e, nasıl diyeyim varlıkla birlikte inşa edilmiş ve arkasından da o senin projenin ismi gibi görünmez hale gelmişler.
tabii. Bu e, zaten çok enteresandı. Proje bana geldiğinde bu baskı yöntemini e, bilip bilmediğim soruldu. Bense e, Contemporary İstanbul için zaten iki bin on dokuzda çok büyük bir boy hazırlamıştım. Fakat sonra pandemi geldi. Onu gösterince dehşete düştüler. Çünkü bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu şu an Kuzey Amerika'da olan bu tip baskının en büyüğü. Ee, biz baskıyı Montreal'de yaptırdık. Zaten başka bu boy yapabilen Kuzey Amerika'da yok. Ee, yani yerleştirmesi yaklaşık bir on iki saat falan aldı.
Ya, e, Koray, çok merak ettiğim bir şey var aslında. Şimdi böylesine önemli, Kanada için bu kadar hayati değerde bir konunun altında uluslararası bir imza var. Hem de Türkiye'den bir imza var. Sen uluslararası bir fotoğraf sanatçısısın sonuçta. E, ama bir tartışma var. Hani programın böyle, daha doğrusu seninle sohbetin başında izleyicilere de aktardım ya. seksenlerde mesela bu bunların yaşandığına inanmayanlar var Kanada'da. Bu işlerle ilgili yayınlar, yayımlar yapılamıyor vesaire. Arkasından da şöyle bir tartışma başlıyor Kanada'da. Ee, ki sanırım bu aslında Amerika'da, bütün Kuzey Amerika'da giden bir tartışma. Siyahlarla ve yerli halklarla ilgili üretim, yani sanatsal ağırlıklı ya da e, edebiyat vesaire bir üretim yapıldığında...
Bir saniye, uyarı geldi.
Eyvah. Tamam, beni dinleyebilirsin maskenle birlikte. Ben de seyircilere devam ettireyim tartışmayı. Bunlar devam ederken acaba e, Siyah ya da yerli halktan olmayanların bu tür üretimleri yapması ne kadar doğru diye bir tartışma var. Çünkü bazı siyah ve siyah toplumun üyeleri ve yerli halk üyeleri itiraz ediyorlar. Sanatsa sanat, üretimse üretim, onu biz kendi duygularımızla yapmalıyız. Sizin işiniz ne diyorlar. Aslında çok başka bir ayrımcılık tartışmasına da giriyor orada ama böyle bir hassasiyet var. Sen bu projede bu hassasiyeti hissettin mi? Mesela belki e, hani City Council'da, e, Toronto'nun e, şehir konseyinde vesaire yerli halklardan, gruplardan niye biz bu projeleri yapmıyoruzu gördün mü? Ya da bu tartışmaya nasıl katkıda bulunmak istersin? Çok e, önemli olduğunu düşünüyorum.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, e, sesim geliyor mu da biraz daha bağırmam gerekiyor?
Gayet net. Hı hı.
Okey. E, projenin zaten e, Camila zenci ve bu zenci hakları için çok uğraşan bir kişi.
Hı hı.
Onunla hiçbir problemimiz yoktu. Kamal da aynı şekilde, o da melez ama bu taraftan değil, bir sanatçı.
Hı hı.
Ben beyazım. Bu, bu şekilde hiçbir şey olmadı aramızda. Ee, yalnız projeyi yaparken benim Kanadalı bir arkadaşım geldi ve ben onu artık son döneminde bunu gösterdiğim zaman bana şöyle dedi: aa, Kanada'da kölelik mi varmış? Bak ben hiç bilmiyordum dedi. Yok bizde dedi. Pek kabul etmek istemiyorlar aslında.
Evet. İşte bu yüzden bu tarihle barışma çabası çok önemli.
Ee,
Bu tür projeler çok çok önemli. Çok değerli. Kendilerinin yani o Kamloops'taki e, mezarlar ortaya çıktığında da aynı tepkiyi verdiler. Bir anda sarsıldılar. Oysa biz yani ülkenin tarihini okurken bunu çok daha net görebiliyorduk.
evet, bir de tabii şöyle bir şey var. Ben biraz şanslıyım. Yani e, teknik açıdan da çok kuvvetli olduğum için e, bu boy bir eser üretmek çok zor.
Hı hı.
Yani bunun üstünde bin beş yüzden fazla layer var ve rezolüsyon olarak yani çok çok yüksek. Yani onun için aylar aldı bunu bitirmem.
Evet. E, e, orada e, Union istasyonunun gelip geçenlerle ne kadar buluşacak, ne kadar etkisi olabileceğini düşünüyorsun böyle bir projenin?
E, şu anda ilk anlaşma e, Eylül iki bin yirmi ikiye kadar. Fakat e, istasyon projeyi gördükten sonra bunu bir sene daha uzatmak istiyor. Tabii ki o onlar ve artık City ile olacak anlaşmaya bağlı.
Vallahi.
Ama zaten proje tahmin ediyorum buradan sonra yani istasyonda bir ya da iki sene kalsa bile e, buradan bir müzeye geçecek.
Müzeye geçecek. Sen orada gidip geldiğinde, baktığında insanların nasıl durduklarını ya da nasıl tepki verdiklerini görüyorsun. Belki bir iki anekdot paylaşabilirsin. Ben arkada görmek istiyorum birçok kişi ama e, çok kalabalık olmadığı için yakalayamadım. Belki senin gördüklerin vardır.
E, şu anda aslında e, e, en boş saatindeyiz istasyonun.
Yeah.
E, biraz ondan ama e, eseri görenler, özellikle bir geçerken oynama fark edenler dönüp bir daha bakıyorlar.
Ve orada bütün tarihi de bu işin arka planında okuma şansları oluyor değil mi? Bilgilendirme panoları ile birlikte.
Var, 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 var.
Hı hı.
Aynı zamanda bir tane Q R kodu var. Oradan da bütün daha fazla bilgi alabiliyorlar.
Çok etkileyici olduğunu düşünüyorum. Gerçekten ellerine sağlık. Ee, çok değerli bir uluslararası imza.
Çok teşekkür ederim.
Ama burada seni bırakmadan hani bir sürpriz yapayım. Uluslararası imza demişken Toronto'da e, bundan önce de zaten burada olduğun süre içerisinde güzel imzaların oldu. Hatta onlardan birini izleyicilerimle paylaşmak istiyorum. Çünkü hani Toronto'luların iyi bildiği mekanlardan biridir. Bir saniye burada fotoğrafı da paylaşacağım. Harbour sixteen'in girişindeki...
Dur, güvenlik gitti.
Ah, tamam. Harbour sixteen'in girişindeki görselini paylaşıyorum şu anda izleyicilerimizle. O da burada e, biraz gece yaşantısının ama gene de sanat açısından, fotoğrafçılık açısından önemli olan görüntülerden biri oldu.
Ay, çok mersi.
O proje oraya nasıl yansıdı? E, bunlar uluslararası imzalar. Arkasında Türkiye'li meslektaşlarımın, e, sen de biraz meslektaşım ama <laughs> çok önemli insanların olduğunu düşünüyorum. O yüzden önem veriyorum. Anlatır mısın onun hikayesinde?
E, o da geçen sene pandemi dönemine denk geldi. Her yer kapanıp da burada patiolar açıldığı zaman Harbour altmış Artist tabii mekan, yani yer olarak arkasında çok büyük bir otopark alanına sahip çok büyük bir patio yaptı.
Evet.
Ve onun girişini e, kapatmak istedi. Biz bu projedeki ortağım olan Kamal'la beraber işte e, gidip mekana bakıp onlara sunduk ve o kapatmaları gerçekleştirdik.
Onlar da dev fotoğraflar ve dev çalışmalar.
E,
Senin buradaki imzan olarak.
ve ve İrep şöyle bir şey söyleyeyim. İkisinin arasında sadece Lakeshore geçiyor. Yani burası Front Street, öbürü Harbour. <laughs>
Doğru. Ve bu aslında
Çok yakınlar birbirine.
çok yakınlar ve iki uçta aslında senin sanatın için içerik açısından baktığımızda ama işte günlük hayat içinde nasıl bir e, hani farklı uçlarda olduğumuzu görebiliyoruz. Modern sanatla işte e, bir gece hayatı içinde Ontario'nun, Toronto'nun en güzel yerlerinden birinde pırlayan bir mekanda da imzan var. E, parlayan bir e, mekanda da imzan var.
Çok teşekkürler.
Arkasından böyle önemli bir projede de. Eline sağlık diyorum. Oradan belki bize şöyle son bir hareketlerini gösterebilirsin insanların arasından.
Çok mersi.
Seni öyle yolcu etmek istiyorum. Evet, böylece izleyicilerimiz de Yolunuz oraya düştüğünde bu yaşayan fotoğrafın içinde sizin de ilerleme şansınız olacak.
Şuradan tabii daha çok belli oluyor bu e, flulaşma ve netleşme.
Evet.
Tekrar flulaşma. Bu fotoğrafın tek üstünde yani. Pardon.
Evet.
Gimbal'dan bir şey oluyor.
Ama alt tarafı...
Bütün fotoğraf bu şekilde. Evet. Yani bu fotoğrafta on sekiz kişi dediğim gibi bu şekilde oynuyor.
Çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık diyorum yeniden.
Rica ederim.
Çok güzel bir imza. Uzun ömürlü olmasını isterim.
Çok mersi. Teşekkür ederim.
Mersi.
Mersi.
Ve işte adeta yaşayan bir fotoğrafın içinde Kanada'nın da üstü örtülemeyen ama kendi barışmaya ta- çalıştığı tarihinin parçalarını görüyoruz. Yeniden görüşünceye kadar esen kalın, sağlıcakla kalın diyorum. Türkçe Haberlerin gücü adına.